Jinx ve Xerath scriptmiş kanka. Adamların tiplere bak ya. Arkadaşlar benden koridor hakimiyeti ile ilgili video istemişsiniz. Bir arkadaşım özellikle çok ısrar etmiş. Birkaç tane yorum atmış. Ben de fırsatımı buldum. Ve size bu videoda Elmas Elo'da koridor hakimiyetinden ve minyonların duruşundan bahsedeceğim. Hani minyonları nasıl bırakmamız gerekiyor, nasıl oynamamız gerekiyor. Karşımda Tryndamere var. Bu adam 30 saniye boyunca Teemo gösterdi. Oyun bozulmak üzereyken Tryndamere'e çevirdi. Sanki hani benim gözüme Teemo'yu sokmak için. Ben Tryndamere alacağım, karşıma Teemo al der gibisinden yani. Abi endişelendim yani, oyunu bozmam mı gerekiyor gibi gibi. Hiçbir şey yapamazsın. Çok kritik vuracaksın değil mi sen? Hayret, genelde Tryndamere %30 ihtimalle 80 tane kritik atak bildiğiniz üzere. Evet. Karasat aldık. Çok güzel. Çok çok güzel. Erken oyunda counterladığımız bir eşleşme. Bir leveli mecburen Q açmamız gereken bir eşleşme. Koridor muhabbetinden bahsedeceğim. Şu an Tryndamere koridoru üzerime itti. Üzerime itmesi gayet güzel. Ben uzakçı bir şampiyonum ve rahat rahat farmı yapabilirim burada. Gank de yemem Shyvana'dan. O yüzden bu bayağı güzel. Bu arada şimdi bir daha Q vereceğim. Auto Q'yu attım. Daha fazla hasar vurmak veya... Aa, kaçma lan, kaçtı. Kanka yakalayamayacağız bence onu da. Ya ben şu an boşa minyon kaybediyorum. Gerek yok. Ivor'un bu gank'i çok gerekli değildi. Ben arkada birkaç minyon kaybettim. Tryndamere de base atabilir. Şimdi W açacağım. Tryndamere'e karşı arkadaşlar iki kez Q verirsiniz. Ondan sonra E fullersiniz. Benim burayı itip base atmam gerekiyor. Tryndamere eşya avantajıyla gelecek. İsterseniz ürünlerden sürat sözcüsü girebilirsiniz. İsterseniz benim gibi karasat girebilirsiniz. Yani her türlü ürünü girebileceğiniz bir eşleşme. Şöyle şurada base'i basıyorum. Ayakkabı almanızın önemli olduğu bir eşleşme. Şöyle bir tane de karı mühür alacağım. Koridoru ilerleyeceğim. Bakın şimdi koridoru pushladım ben. Adam minyonlarla uğraşıyor, tamam mı? Ben de rahat rahat koridoruma gidebileceğim. Benim minyonlarım adamın tarafına geçiyor. Şimdi Tryndamere oto atak atmasa dahi, hatta kule vurmasa dahi minyonlarıma, eşit sayıda minyon adamın kulesinin o taraflardaysa, bu taraflardaysa yani. Bakın kule vurmasa dahi diyorum. Hadi şu taraflarda olsun. O koridor bana pushlar. Çünkü adam minyonları benim minyonlarımı önce karşılıyor. Bundan sonraki gelecek dalga. Hani buradan bir dalga daha gelecek ya, bakın önce karşılıyor benim minyonlarımı. O yüzden bu koridor eninde sonunda bana itmeye başlıyor. Şu an adamın koridoru bana slow push'ta itiyor. Yani yavaş bir şekilde itiyor. Böyle bir pozisyonda ben bu adama saldıramam. Adamı kesecek olsam bile saldırmam mantıklı değil. Çünkü burada bir kill parasından daha değerli minyon var. Hani belki altın olarak bir kill parası ama XP'si de çok önemli. Ve Tryndamere'le savaşırsam bu minyonların hepsi bana saldırır. Eğer böyle bir pozisyonda canınızı da az tutarsanız, hani takas attınız, adama yarı can attın, sen yarı can yedin. Karşı takım size dive atabilir. Dive yerseniz bu minyonların hepsini kaybedersiniz ve oyununuz biter. Yani bildiğiniz biter yani. Oradan kurtaramazsınız. Şu an Tryndamere'e saldırmıyorum. Adam minyon avantajına sahip. Uslu uslu farmı yapacağım. Bunun anlamı adama seviye üstünlüğünü vermek olsa daha iyi kısa süreliğine. Alt seviye olacak gibi davranıyorsun. Ha, klasik.
Lissandra gelmek istiyor. Okey. Lissandra'da Ivern'de premade'im değil bu arada arkadaşlar. ADC premade'im benim. Hüseyin. Ama ilginç şekilde oğlum keşke ne bileyim West'teki yüksek elo maçlarında falan da böyle takım gelse.
Ne bileyim West'teki yüksek elo maçlarında falan da böyle takım gelsin.
Bu arada Elo arkadaşlar şu an Diamond. Benim bu hesabım Zümrüt 1 veya Zümrüt 2 yerleştirme maçlarında daha. Ama herkes Diamond yani. Koridor üstünlüğünü de gidip düşük elo'da göstermek istemedim. Diamond bence güzel bir elo bunu göstermek için. Hani burada bunu anlarsanız her yerde anlarsınız. Her yerde uygularsınız. Bir de Tryndamere'e karşı yapmayı çok sevdiğim bir strateji var. Beni uzun süredir izleyenler bilir. İzlemeyenler de umarım denk düşerler bu videoda o stratejiye.
Keşfe çıkıyorum.
Evet. Denk düşecekler. Böyle görmez oluyorsunuz arkadaşlar.
2, 3, 4.
Öyle hadi. Şey, Ivern gelmese bile ölmeyecektim arkadaşlar. Çünkü Q'm geldiği gibi Q'ya basıp görmez olabiliyorsunuz. Shyvana mı? Base'imi bastım. Adam size saldırdığında E'si ile saldırdığında arkadaşlar. E'si yok. Size vurabileceği tek skill ne? Oto ata. Siz adamı kör ederseniz olduğunuz yerde S'ye basıyorsunuz. Duruyorsunuz yani. 1,5 saniye boyunca hasar yemezseniz ne oluyor? Teemo görünmez oluyor. Böyle muazzam bir strateji var. Adamın bunu counterlamasının yolu ne derseniz adamın işte size saldırıp saldırıp siz görünmez olmaya çalıştığınızda size E atması. Ama sizi yakalaması için de başta E ile saldırması lazım. Yoksa siz çok hızlısınız. Yani E ile girdiğinde siz Q'yu atıp çevrenizde minyon falan yoksa S'ye basıp görmez olabiliyorsunuz. Böyle bir counterlama stratejiniz var. Bu adam bunu engellemek için büyü direnci ayakkabısı alabilir. Ben Q'yu fullersem o da etki etmez. Gerçi ürünlerde falan sıvışması vardır bunun bolca ama. Böyle counterlama yolu var Tryndamere'e. Şu an bu arada otomatik hasarımız dehşet düşük. Q fulllediğimiz için. Bu arada ikinci taraftan isterseniz tonik de girebilirsiniz. Üçlü tonik var. Üçlü tonik sayesinde E'nizi veya Q'nuzu ekstradan bir kez geliştirebilirsiniz. Düşününce çok mantıklı geldi şu an. Ben girmedim ama. Ben Karasat ve yan taraftan büyücülük girdim. Bakalım şuraya mantarımızı atalım. 4 seviye Q 2.75 saniye kör ediyor. Belki fulllerim, belki şu an E'ye vermeye başlarım. Gerçi şu an sanırım her türlü E'ye vermem gerekiyor. Oto Q, Q çıkmadı. Oto atağın vurduğu hasara baksanıza, hasar atmıyoruz oto atakla şu an. Teemo'ya neden E fulllediğimizi böyle göstermiş olayım. Shyvana bizim ormanı dönmüş. Ya ben videolarımda genelde zaten öğretici bir şekilde anlatmaya çalışıyorum ama ekstra böyle detaylı detaylı anlatmamı istediğiniz videolar olursa bana söyleyin. Hani o videoların sıklığını artırayım. Her video bunu yapamam çünkü hani bilen arkadaşlar sıkılabilir. Ya da çok fazla bazı insanlar gameplay izlemeyi seviyor. Böyle çok konuşma izlemeyi sevmiyorlar. Ama siz isterseniz böyle daha bilgili olmak, daha da öğrenmek, ben size her türlü öğretirim. Takipte kalın. Şöyle Q'yu da atalım. Q'm yok diye saldırabilir.
Keşfe çıkıyorum.
Görmez niye olamadım? Çünkü minyonlardan hasar yedim. Tamam, şimdi olacağım. Gördünüz mü arkadaşlar bu stratejiyi? Muazzam değil mi? Bana sadece bunu söyleyin. Muazzam değil mi? Kim geliyor? Kırmızı yok diyor. Kırmızı alalı çok oldu o Shyvana kankam. Senin haberin yok. Bir plate daha almalı mıyım? Bence almamalıyım var ya. Vursam alırım da. Almayacağım. E verelim. Q vermeyeceğim. Arkadaşlar bu stratejiyi Tryndamere'e karşı uygulayın. Her elo'da çalışır. Challenger elo'da da bile çalışır. Engellemenin tek yolu adamın Ignite almış olması, QSS almış olması ya da işte Ace'ini tutması. Ace'ini tutarsa da sizi yakalayamıyor zaten. Öyle bir sıkıntı oluyor. O halde koridorumuza ilerleyelim. Ben koridora ilerlerken siz de ekrana bir kere tıklayıp sol alttan like atarsanız sevinirim. Videolar 900 like civarında kalmaya başladı arkadaşlar. 1000 like'ı geçemiyoruz. Hani ben 1000 olalım diye 1000 diyorum. Bazı YouTuber'ları izliyorum. Bazıları ortalama like'ı 2000 olsa bile 5000 like falan istiyor böyle. Ya bazıları işte ortalaması sallıyorum 500 olsa bile 1500 falan istiyor. Ben genelde 1000 oluyor diye 1000 istiyorum da 1000 isteyince de sanırım zaten 1000 like oluyor diye bazı arkadaşlar like atmıyorlar. O yüzden like atarsanız güzel olur. Etkileşimimiz artar. Günlük video paylaşıyorum. Daha çok kişiye ulaşırız. Destek olmak isterseniz sevinirim. Şimdiden teşekkür ettim. Şimdi oyunumuza gelelim. Tryndamere zaten dünyanın en tilt insanı falandır. Şu an el ayağı titriyordur tiltten. Bir Shyvana'ya bakalım orada mı? Gözükmüyor. Gözüktü. Gözüktü. Orada valla. Şimdi Q'mu kullandım. Bu adam diyor ki Teemo'nun Q'su yok. Bir E atıp saldırayım. Şu çalıya gireceğim. Görmez oldum. Bekleyin. Ghost'u Most'u geçsin. Aa, hata yaptım. Büyük hata yaptım. Çok büyük hata yaptık. Biraz daha sabırlı oynamalıydım. Ben çok güvendim kendime kestim diye. Bu arada Ionic çizmesi aldım. Bu Q'yu ben daha da hızlı gelmesini istiyorum. Şu an yarım saniye daha hızlı geliyor. Bu yarım saniye benim hayatımı kurtarır. Neyse adama çok fark atmıştık. 30 milyon falan fark vardı arkadaşlar. Birazcık aksiyonlu olsun maç. Q, fullleyeceğim lan Q'yu. 3 saniye olsun. Yani bu %30'unu siliyor. Yani 3 saniye yerine 2 saniye kör oluyor ama 2 saniye benim için yeterli. Shyvana yardım isteniyor orada. Kanka iyisin hoşsun, kestik mi onu ya? Kestik. Vallahi kestik. Helal olsun, ye şunu. Onu bence sen alırsın çocuk. Ben sana çok güveniyorum. Şuradan bekleme süresini azaltırsak da güzel olur ha. Adam bu arada aklın sonu alıyor. Aklın sonundan da %20 sıvışma geliyor. Bu adam artık o stratejiyi yemeyecek. Ama karşında bizim AD carry'lerden çok hasar yiyecek diyecektim. Bizim AD carry'de Kog'Maw var. Kog'Maw da AP hasar atıyor. <laughs> Bu maç neden bu kadar AP olmuşuz biz ya? Şunları toplayalım. Hüseyin, biz bu maç niye bu kadar AP olduk kanka? Bu adam aklın sonu alıyor.
Aklın sonu istediği kadar alsın.
Sen gerçi mahvolmuş kasmışsın.
He.
Ha, nasıl da mutlu.
<laughs> Oğlum bu sefer fightlarda ADC'yi satmayan bir takıma denk geldim. Ormancıya denk geldim. Mutluyum.
Güzel.
Vii yapıp beni bırakıp gitmiyor.
Bakalım görmez olabiliyor muyum? Olabiliyorum.
Çok minyon var ya. Çalıya koşmam gerekecek. Aa, kritiğini kullandı ama mantarı yedi, ölmem. Shyvana geliyor diye şu an kaçıyorum bu arada.
Evet, görünmezken de vuruyor.
Benim mana bitti bu arada. Ben mana da satın almıştım. Neden böyle oldu? Shyvana gider misin kardeşim ya? Bu arada biz görünmez olduk ama sanırım son görünmez olduğumuz saniye adam bize vurabildi. Hani o son salisede falan hasar yerseniz yine görünmez olabiliyorsunuz. Aklınızda bulunsun. Bu arada bunlar vadi alıyorlar bence. Büyük minyon alamayacaksın o aksiyondan. Aa, aldı lan. Şimdi koridoru üzerimize tutuyoruz arkadaşlar. Biraz manam da olsun. Bu adam rahat rahat gank almasın. Ulti basmadı bu sefer. Adam aynısını yapacağımı düşünüp ulti basmadı ama çok hasar yedi. Güzel güzel güzel. Dört mantarım birikmiş bu arada. Manasız manasız geziyoruz. Şu an benim eşya da bitiyor. Ya Tryndamere'e karşı çelik kaplamalı çizme alırsanız da çok güzel oluyor da. Bu maça gitmez diye almadım. Bunları toplayacağım. Bir mantar atalım, base'imizi basalım. Q'muzun bekleme süresi 5.32 saniye oldu arkadaşlar. 3 saniye kör ediyor. Tabii ki Tryndamere 3 etmiyor ama Jinx'i 3 saniye kör eder bu Q. Şimdi Habas'ın altı eşyasını alalım. Bir tane daha bekleme süresi azalma aldık. Of, kaç saniyesin sen? 4.77 saniye. <laughs> Adama Q atacağız, sonra bir daha Q atacağız, sonra bir daha Q atacağız. Muazzam olacak. Arkadaşlarım bu arada günlük videolardan keyif alıyorsanız abone olmayı da unutmayın. Abone olup zilleri açarsanız günlük videolara daha rahat bir şekilde erişebilirsiniz. 30.000 abone yapalım kanalı. Hedefim şu anlık 30.000. Adım adım ilerliyoruz. Bu Tryndamere yok.
Emredin liderim.
Geldi. Gel lan bana. Q atacağım. Hadi Q attım diye bana saldır. Senin ultin var şimdi. Devam edecek misin? Çığlık at bakayım. Q'mu atmıyorum, fark ettiniz mi? Öldün. Adam mahvettik. Bu adam psikolojisi bozuldu. Kafayı yiyecek. Ya bir de bu adam dediğim gibi oyunun başında kendisi 30 saniye boyunca Teemo gösterdi. Ondan sonra Tryndamere aldı. Ya sanki resmen bana işte böyle bir bait attı. Hani bak ben Tryndamere alacağım, sen Teemo al. Hani beni ezecekmiş gibi. Ya da belki de çok düşünüyorumdur. Adam Teemo main'dir, vazgeçip Tryndamere almıştır. Sonra ben adamın main'iyle dönmüşümdür. O da ihtimaller dahilinde. Ama iki türlü de çok eğlenceli. Şimdi Shyvana kafama atlamasın diye şuraya totem atmam lazım. Teemo şuraya atacaksın kankam. Teşekkürler. Habasinin bitmesine 200 altın diyecektim. Doğru, biz bunu aldık. Habasinim de bitmiş. Koridor hakimiyetini bu şekilde kurmuş olduk. Alistar, şunu alıp öyle gideyim. Sen AP misin? Sana vuralım. Q çıksın elimden. Tamam, kestim. Çok güzel. Gayet güzel. Trolledik. <laughs> Şuradaki şeyi alacağız diye trolledik. Arkadan Tryndamere niye beni kapatmış?
Keşfe çıkıyorum.
Görmez olmama gerek var mı ya?
Yani atlayamadın mı sen? Yakalayamam. Çok hızlı. Ya bu Tryndamere biraz inat etti arkadaşlar. Biraz hırs yaptı. Kanka. Sen niye bana ulti açıyorsun? Derdin ne senin? Salın ya. Top lane'de oyun oynayayım.
Hazırım.
Yine mi sen? Bu sefer olmadı ama bir Q daha geldi. Tamam, bu sefer de Q'm hızlı geldiği için kestim. Bakın arkadaşlar, bu sefer görünmez olamadık çünkü adamda hem buradan sıçma var, hem buradan var, hem de ürünlerden sıçma var. Hepsini alınca adam 1,5 saniyeden daha az kör yiyormuş. Ama bu sefer de Q'mun bekleme süresi 4,5 saniye olduğu için sürekli kör ettim adamı. Bir şey değişmedi. İnat ettin değil mi? Kray. Azıcık tilt edelim. Olduk vallahi görünmez. Aa, çiçek gösterdi beni. Çiçek haksızlık. Sen de kestim, sen de kestim. Kanka ikiniz de kaçamazsınız bu sefer. Adam kefaret bastı be. Adam be. Büyü direncine bak sen. Ya yine kafamı ultimi yiyorum. Adam bu arada Tiamat da almış. Tiamat da benim görmezliğimi engeller. Ya yeter ama be çocuk. Yeter ama bir çocuk. Bu çocuk beni kemplemeye başladı. O büyüyü almak istiyorsa mantar yiyecek. Ölecek. O zehir kritik vuruyor kankam. O zehri ölürsün. Alev ejderini çaldırmışız.
Kanka araba vardı ya, onunla birlikte bakmışlar işte dün.
Ha.
Bugün de yine gideceğiz bakacağız ama muhtemelen hadi o evi tutacağız yani. Yani bugün bir anda böyle bonus bir şey çıkmazsa.
Anladım anladım, okey. Okey.
Çıkabilir yani, kesin oraya tutacağız diye bir şey yok da. Bonus bir şey olmazsa öyle yani.
Bu adamı kestik bu arada. Yani. Bir anda ev muhabbeti yapıyorken adam kestik. Sesimi geri açtım. Fight'taydım. <laughs>
Ben fark etmedim bile bu arada.
Sıkıntı yok kanka. Aa! Ya hayır. Yeter! Yeter ulan!
Abi iki oldu. Cidden.
Ben Rabadon alıyorum kanka. Bu oyun burada bitiyor.
Bir dakika kanka. Ben sattım da biraz.
Oh.
Ne?
O hasar ne lan? Kim vurdu lan o kritiği?
Shyvana kanka. Aa, öldün mü lan Alistar? Öl. Öldü. Öl. Öldü. Jinx ve Xerath scriptmiş kanka. Evet. Muhtemelen evet.
Oğlum Jinx Xerath'tan şüpheliydim. Anasını satayım şu anda.
Kanka scriptler scriptler.
Kesinleşti.
Kesin, kesin scriptler kanka. Adamların tiplere bak ya.
Xerath'ı bir izlesene.
Aşağıya dodge'layacağımı nereden biliyorsun?
Adamın dibine falan yaklaşıyor kanka. Dibine falan yaklaşıyor çok şeyde. Bunlar script ya.
Jinx. Jinx'te bir şey görmedim de. Xerath da var.
Kanka bunlar tuşa basılı tutup açıp kapatılabilen şeyler. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum biliyorum.
Başlamayacağım, ejderi tutacağım sadece. Aa, Karasat geldi. Kim ölüyor? Ölmüyor Xerath. Bir canlı ölmüyor. Jinx mantar yemedi.
Onları dodge'layabiliyor mu lan script?
Dojluyor. Görüyor olması lazım kanka. Bak dibinden geçti. O şarkı çıkarıp dibinden geçti kanka.
<laughs> Gördüm.
<laughs> Aha.
Ha bastı.
Aldı.
Jinx basmış bu arada.
İyi. Ruhu alabildik sonunda.
Öldüm. Ölmeden bir mantar attım da öldüm. Aa, Jinx mantar yemiş, güzel.
Geliyor.
Güzel güzel. Tamam tamam.
Yediler yediler.
Yediler. Aa, mantar var.
Jinx gelirken yedi bu arada. İki mantar öldü Jinx bu arada.
Abi cana bak.
Script olmayabilirler bu arada. Bakayım.
Kanka scriptler. Xerath'ın ultileri dodge'laması biraz zor.
Güzel atıyor. Güzel atıyor evet. Ama ya kanka bu...
Arka arkaya atıyor.
Tamam evet ama şey.
Şu an atmadı da Ivern'ı hiç kaçırmadan pat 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 atıyor.
Bana da attı. Bana da öyle attı. Bana da öyle attı da.
Baron alıp tekte bitireceğiz ya. Yani çare o. Ananın.
Öldü o. Ölmediniz orada değil mi? Öldün mü?
Ben öldüm. Xerath yanlış yere ulti attı amına koyayım. Kendi takım arkadaşını attı.
Yo. Jinx öldü de. Tamam o da öldü.
Oy. Bayıl oğlum Xerath.
Tamam.
Hadi sat oğlum.
Xerath da öldü. Tamam 1000 AP oldum. Diamond Elo'da 1000 AP oldum lan. 1023 AP Teemo. Bu arada Jinx script olmaması lazım kanka. Xerath'ı bilmiyorum da çünkü adam tüm mantarlara face check atıyor kanka. Adam 2-3 kez mantarlarımı öldü. Bence Jinx değil. Xerath script olabilir ama.
Kanka
Xerath çok muhtemel. Ne yapıyorsunuz lan siz orada?
bilmiyorum valla. Çok garipler. İki spelim de var. Şu an oynarım.
Ay şimdi gitti.
Deli oynarım.
Biz ne yapabiliriz biliyor musun? Bunlar kademe gittiğinde oyun bitirebiliriz.
Ya bizim Lissandra'nın en geç başlatması lazım.
Aa, Shyvana. Shyvana tapa çıkıyor. Tamam bizim çocuk da çıktı.
Abi sen dalga mı geçiyorsun bak.
Ölmedin değil mi? Aa, geliyorum. Ölme.
Oyna kanka oyna.
Bu bayıldı. Abi ben yedim stun'ı.
Bitirdik. Şunu teklesene. <laughs> Gel gel. Teemo ile 62K hasar atıp bu maçı taşıdık arkadaşlar. Bayağı zor, yorucu bir maç oldu. Uzayan oyunda adamlar çok iyi oynadılar. Bu Xerath'ın da script olduğundan şüpheleniyoruz. Ben kesin bir şey söyleyemiyorum henüz. Ya Diamond Elo'da bana 1000 AP Teemo yaptırdılar gerçekten. Günleri merak edenler için buraya koyuyorum. Arkadaşlar bu Xerath'ın hesabı yeni hesap. <laughs> 19K Xerath'ı var. Arka plana da Twitch koymuş. Script olma ihtimali gerçekten yüksek. Ama dediğim gibi kesin bir şey söylemeyeceğim. Adam sadece Xerath oynamış bu arada. Arkadaşlar. <laughs> Bu adam script. Kesin script bu adam. <laughs> Script Xerath'a karşı güzel bir oyundu. Koridor muhabbetine gelecek olursak önümüzdeki videolarda yine aynı şekilde koridordan daha detaylı bahsetmeye devam edeceğim. Hani bu videodan tatmin olmayan arkadaşlarım varsa hiç merak etmesinler. Nasıl bir video çekersem çekeyim koridor incelikleriyle anlatacağım birkaç video boyunca. Umarım bu videoda size güzel bir şeyler katmışımdır, öğretmişimdir veya eğlenmişsinizdir. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Videodan çıkmadan önce bir like bırakmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.